Onlar da bilir bunun ne kadar zor olduğunu. Ve bunu yaparken siz kendinizi de tanırsınız. Çünkü çocuklar o kadar nettir ki sizde ne eksikse, neyi yanlış yapıyorsanız direkt olarak yüzünüze söylerler. Size çok acı gelir. Belki de çocuk yetiştirmenin en acı tarafı odur. Hiç kimsenin size söyleyemediğini çocuklarınız söyler. Acı bir şekilde. Aslında kendinizi geliştirmek istiyorsanız en güzel yaşam koçu onlardır. Ee, ben onlardan çok şey öğrendim. Ama önemli olan, e, öğrenmek için bakmak. Mesela, e, öğretmenlik yaparken bazı günler, bütün öğretmenler bilir, e, ayrıca şey de bilir, anne babalar da bilir. Bazı günler çocuklar gerçekten, e, inanılmaz hareketli olurlar. Onları kontrol etmek çok zor olur. Bir sürü terslik çıkar o gün. Ben o günlerin hep çarşamba günleri olduğunu anlamıştım. Ne kadar büyük terslikler çıkardı çarşamba günleri. Sınıf birbirine girerdi ben <laughs> öğretmenlik yaparken. Bir türlü böyle istediğim şekilde performans alamazdım. Sonra dedim ki bu niye hep çarşamba günleri oluyor? E çünkü pazartesi salı geçmiş, hafta sonunda daha çok var. Kendinizi yeterince güçlü hissetmiyorsunuz, yorgun hissediyorsunuz. Bu da bütün hareketlerinize yansıyor. Artık dikkatinizi çocuklara veremiyorsunuz. Onları yeterince dinleyemiyorsunuz. Yeterince dinleyemeyip yeterince ilgi göstermeyince de bir sürü sorun çıkıyor. Bakın burası çok önemli. Yeterince ilgilenemeyip yeterince dinleyemeyince çıkan sorunlar. Genellikle bütün çatışmaların ortasında bu oluyor. Yeterince dinleyememek, zaman ayıramamak. Ee, yani sorunun kaynağı esasında benim. Bendim. Ben bunu çözdüm çocuklarla birlikteyken. Ee, bugünkü konumuz da korkularımız. Eğer yeterince dinlenmezse korkular, yeterince ilgi gösterilmezse ne olur? Mesela bir çocuğunuz, öğrenciniz size bir şeyden korktuğunu söyledi, geldi. Sizin ona iki tane cevabınız olabilir verebilecek. Genellikle bunlardan biri verilir. Birincisi, aa, ondan da korkulur mu ya? Ay sen bebek misin? Filan demek. Ya da korkuyor musun? Olabilir. Ben de bir sürü tuhaf şeyden korkabilirim. Ama işte bunların hepsini aşmamız gerekiyor. İstersen sana yardım edebilirim demek. Korkulardan zor kullanarak kurtulamazsınız. Yani ondan korkulur mu? Onu küçümseyerek yaklaşırsanız, böyle yaklaşırsanız çocuk sadece bir iki sefer size söyleyip sonunda size anlatmamayı, hatta bunu saklamayı tercih edecektir. Ee, diyorsunuz ki ya ben korkma dedim, bağırdım. Büyük olduğumda çok işe yaradı. O korkmuyor artık. Çok cesur oldu ama küçükte hiç işe yaramıyor. O zaman ben size şunu söyleyeyim. Her insan çok farklıdır. Herkese farklı şekilde davranmak gerekir. E, en basitinden fizik kuralları ya da çevremizde gördüğümüz çok basit şeyler bile hayatı anlamamıza yardımcı olabilir. Bir patates düşünün. Onu sıcak suya, kaynar suya koyarsanız, altını açarsanız patates yumuşar. Çok sert gibi gözükür ama yumuşar. Sert bir muamelede, yani kaynatmak karşısında. Ama yumurta çok zarif bir şeydir. Değil mi? Her an kırılabilecek küçücük bir şey. Ama eğer onu kaynatırsanız o sertleşir. Aynı muamele ama sonuç farklı. Sonuç çok farklı. İnsanlar da çok farklıdır. Korkularımızı böyle bir e, yumurta gibi düşünebiliriz. Yumurta gibi korkularımız. Eğer çok haşin davranırsanız kırılabilir. Kırılırsa da her yere sızar. Çok kötü kokar. Ve siz onu temizleyemezsiniz artık. Onun yerine o korkuya, o yumurtaya çok güzel bakmak gerekir. Onun içinde ne olduğunu bekleyerek sabırla dışarı çıkarmak gerekir. İçinde çıkan şey, içinden çıkan şey de genellikle küçücük, tatlı bir şeydir. Ve korkulmaması gerektiğini bize öğretir. Evet, bugün e, konuğum var. Konuğum şu anda bekliyor. Onunla da korkularımız hakkında konuşacağız. Korkular hakkında söylenecek çok şey var da. Şimdi Süreyya Hanım'ı, Süreyya Olam'ı e, yayına alıyoruz. Acaba burada mı?
Sanıyorum bağlandım. Duyabiliyor musunuz?
Evet, bağlan, yani ba- herhalde bağlandın. Ben şuradan bir kontrol etmeye çalışayım. Ee, buradan yayını görebiliyorum çünkü. Evet, bağlandın.
Tamam, harika.
Doğru. Harika. Süreyya Hanım merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun. İlk önce çok teşekkürler kabul ettiğiniz için. Çok yoğun bir tempoda çalışıyorsunuz çünkü. Ee, yani üretim, değil mi?
Rica ederim. Ben teşekkür ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Evet.
Benim için de e, genç arkadaşlarımızla, geleceğimiz olan çocuklarımızla ve onların aileleriyle buluşma fırsatı oldu. E, bu anlamda çok teşekkür ederim aracılık ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi bize kendinizi tanıtır mısınız? Siz Bosch Siemens'in e, başkan yardımcısıydınız. Şimdi de Almanya'da bir görev aldınız sanıyorum.
Evet.
Artık ülkemizi orada temsil edeceksiniz. Evet, sizden dinleyelim.
Evet, öyle diyebiliriz. Şey gibi oldu, Eurovision temsilcisi gibi oldu ama e, kısaca bahsedeyim kendimden.
Evet.
E, bin dokuz yüz altmış yedi yılında İstanbul'da doğdum. E, İstanbul'da büyüdüm. E, Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Hemen e, takip eden e, yıl içerisinde de e, o zamanlar adı Profilo e, Ev Aletleri Anonim Şirketi olan, bugün ise e, Bosch Siemens e, Ev Aletleri Anonim Şirketi olan Türkiye'nin en büyük beyaz eşya firmalarından bir tanesinde işe başladım.
E, bütün genç mühendislerin çalışmak isteyeceği, çalışmayı hayal edebileceği güzel bir e, firmaydı o günde. Hakikaten çok e, etkileyici tesisler. E, ve makina e, mühendisliğinin ve pek çok mühendislik alanının e, çok kolay e, vücut bulduğu, e, orada e, etki alanını görebildiğiniz bir işletmeydi. Orada çalışmaya başladım. Uzun yıllar e, operasyonda görev yaptım. Yani bir makine mühendisinin çalışma alanı olan hemen hemen her e, fonksiyon var idi. Ben de kalite, üretim, planlama, e, proje yönetimi gibi pek çok konuda görev yaptıktan sonra bir süre, dört yıl kadar Almanya'da görev yaptım. Yine e, daha önce de temsil etmişim, yani öyle söyleyelim. Eurovision görevimi yapmışım.
Evet, evet.
<laughs> Sonra e, tekrar geri döndüm. E, burada e, kampüste büyük e, projelerde görev aldım, iyileştirme projelerinde. iki bin on dört yılından itibaren e, bulaşık makinesi, daha sonra e, fırın e, grubunun yöneticisi olarak şirkete katkı sağlama fırsatım oldu. Şimdi de e, bir Ekim'den itibaren pandemi döneminin de etkileriyle e, biraz yavaşlayan proseslere rağmen Almanya'da yeni bir görev alacağım. Orada e, geri kalan e, kariyerime devam edeceğim. Öyle gözüküyor. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, üstelik e, mühendislik alanında, teknik alanda üretim, sanayi, e, kadınlar daha önceden daha azdı. En azından e, bizim jenerasyonumuzda daha azdı. Şartlar daha zordu ama buna rağmen e, yükselebilmek, değil mi? Yani o, o, o mevkiye kadar çıkabilmek çok büyük e, başarı.
Çok teşekkürler.
E, çünkü e, kadınlarla ilgili bir sanki bir şey var. Önleri daha çabuk kesiliyor ya da hayat onlara çok da avantaj sağlamıyor çocuk bakımı yüzünden.
Evet.
E, bunların hepsini aşarak bir yere gelmek ekstra çaba gerektiriyor bence, değil mi?
Ee, öyle de diyebiliriz, öyle de diyebiliriz.
Yoksa farklı mı düşünüyoruz?
İsterseniz e, şeyden başlayayım, yani kadınlar ve mühendislikten başlayayım e, kısaca.
Hı hı.
Benim e, doğum tarihimi de söyledim.
Hı hı.
Yani ben otuz otuz iki yıldır e, kendi e, mühendislik kariyerimdeyim, sanayinin içindeyim. E, üniversiteye de bin dokuz yüz seksen dört yılında girdim, yani otuz altı sene önce. Biz girdiğimiz zaman hemen hemen sadece temel dört tane mühendislik alanı vardı ve bunlar hakikaten e, mühendislik deyince sadece erkek işi gibi görülürdü. Neydi bunlar?
Ve kaç tane kız vardı?
Kimya. E, toplam sınıfta sayıyı çok hatırlayamıyorum.
Kaç tane kız vardı sınıfınızda?
Yani yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Böyle on demek e, geliyor aklıma ama e, yüzde on olduğumuzu hatırlıyorum.
Eee, yüzde on yani yüzde on, eee, o rakam şimdi benim oğlum da makine mühendisliği okuyor.
Yüzde on, evet.
Oradan sağlamasını yapıyorum.
Evet.
Etrafımda da genç arkadaşlar var, eee, şirkette.
Evet.
Yeni mühendislikten mezun olan çok fazla yok.
Değişiklik var mı?
Makine mühendisliği, eee, inşaat mühendisliği, eee, ve elektrik mühendisliği dallarına maalesef hanımlar çok fazla hala itibar etmiyorlar. Eee, ama
Evet. Eee, benim kızım da elektrik mühendisliğinde, onda da değişen bir şey yok.
Evet.
Evet. Yani o orada da oran çok düşük. Bence mühendisliğin tanıtılması lazım.
Tanıtılması lazım. Gerçekten tabii, eee, zorlu olduğu alanlar da var. Mesela bir inşaat mühendisliği sahada çalışacak, işte, eee, zorlu, ııı, koşullara, eee, hava koşullarına, dış, eee, atmosfere sürekli maruz kalacak, yağmuru var, karı var, işte koca koca makinalarla ilgilenecekler falan.
Hı hı.
Bunlar belki biraz ürkütücü geliyor ama günün sonunda, eee, erkekler de bunları kendi kas güçleriyle yapmıyorlar. Yani sonuçta onları bizim adımıza, eee, hele hele şimdi çek teknoloji çok çok gelişti.
Evet.
Hiç kimse bunu kendi fiziksel gücünü kullanarak yapmıyor. Aslında, eee, kullandığımız güç bizim beyin gücümüz ve irade gücümüz. Bunun kadın ve erkeğin, eee, arasında hiçbir fark yok.
Evet, irade.
Dolayısıyla da, eee, kadın işi, erkek işi ya da kadın mühendisliği, erkek mühendisliği diye bir şey yoktur. Bundan korkmamak lazım. Eee, yani mühendisliğin cinsiyeti yok.
Ya, bir de şey, tarlalarda çalışan kadınları düşünün. Eee, tarlalarda çalışan kadınları düşünün.
Tabii ki.
Yani onlar yıllardır çok zor şartlar altında çalışıyorlar.
Kesinlikle. Daha az, daha az zorlandıklarını kim söyleyebilir ki?
Yani
Yani pek çok, ııı, zor iş var kadınların yaptıkları.
Kimse söyleyemez sağlıklı.
Dolayısıyla da hani mühendislik erkeklere özgü, erkekler için yaratılmış bir iş değil. E, fakat, e, cümlenin sonunda da, e, söylemiştiniz Birsen Hanım, şey, e, yani kadınlar kendilerine başka roller biçiyorlar. İşte ben anneyim, e, sürekli çocuklarımın yanında olmalıyım.
Hah, evet.
İşte, e, eşim eve geldiği zaman, e, onu karşılamalıyım. Evimizin, e, düzeninden ben sorumluyum. Ama, e, artık, e, hele hele kokmalı, yemek hep hazır olmalı ama bunlar bizim evde de her zaman oldu.
Evimiz mis gibi kokmalı, yemek hep hazır olmalı.
Bizim evde her zaman temizdi. Bizim ev, hani ben çalıştım, kariyer yaptım diye, e, bir mağara gibi bir yerde yaşamadık yani. Sonuçta bizim evde temizlendi, çocuklar bakıldı. İki tane çocuğum var.
Evet.
Birisi, e, makine mühendisliğinden mezun oldu. Kızım hala üniversitede okuyor, e, iç mimar olacak. Yani onları da yetiştirebildik. E, hayatı kolaylaştıran pek çok unsur var. E, tek boyutlu düşünmemek lazım. Kadınlar hele hele, e, hani ayrım yapmak istemiyorum. E, hiçbir zaman kadın erkek şurada güçlüdür, burada değildir diye ama kadınların, e, Allah vergisi bir meziyeti var.
Hı hı.
Pek çok konuyu aynı anda düşünüp planlayabilme kabiliyetleri var. Bu erkeklerde yoktur demiyorum ama kadınlarda biraz daha belki fazla vardır. Dolayısıyla da bir kadın kesinlikle yani, e, kadın hem işi hem aileyi hem de başka pek çok şeyi becerebilir.
Belki hayat biraz zorladığı için öyle yap olmak zorunda kalmışlar. Olabilir. <chuckles>
O yüzden mühendislikten ya da herhangi bir meslek dalından korkmasınlar. E, makine mühendisliği, e, hı, lütfen.
Hı hı. Şimdi bir şey Ha, bir şey sorabilir miyim? Ben şimdi okullara gittiğim zaman çocuklara, yani artık gidemiyorum da <chuckles> önceden, çok fazla çocuklar bana ne olmak istediklerini anlatıyorlardı. Eee, olmak istedikleri şeyler genellikle öğretmen, emm, doktor, itfaiye memuru, eee, şey itfaiye, eee, eri ya da polis, asker de olmak isteyen var.
G. Hı. Evet, evet.
Çünkü gördükleri bunlar. Mühendislik isteyen neredeyse hiç yoktu. Çok nadir çıkar mühendislik isteyen.
Evet.
Belki de bu televizyondaki filmler ve diziler yüzünden olabilir. Çünkü orada genellikle babalar, anneler mühendis olmasını ister çocukların. Çocuklarınsa, işte, ne bileyim, eee, pop, ııı, işte, yok yazar, eee, gibi böyle daha, eee, yaratıcı, eee, şeylere ilgisi olduğu anlatılır. E, peki mühendislikte yaratıcılık yok mu?
Evet.
Ya, gerçekten yansıtıldığı gibi mi?
Olmaz olur mu? Mühendislik e, etrafımıza, evet, olmaz olur mu?
Şimdi size soruyorum ben.
Ben de soruya soruyla cevap veriyorum. Mühendislik aslında e, etrafımızda gördüğümüz her şey.
Evet.
Yani e, bu saydığınız meslek dalları, e, doktorluk, öğretmenlik, e, polislik böyle toplumda hemen e, temas ettiğimiz, okulda e, bir okula gittiğiniz zaman kimin öğretmen, kimin öğrenci olduğunu hemen anlarsınız. Hastanede hakeza kim hasta, kim doktor. Dolayısıyla da toplumda saygınlığı olan, yani ayrışmış ve belirgin bir şekilde göz önünde olan ve onun e, onu hemen fark edebileceğiniz, fark edilmekten dolayı da saygınlığı çok yüksek olan insanların e, hemen tanıyabileceği kişiler.
Göz önünde olan, değil mi?
Mühendisi tanıyamazsınız. Yani kim mühendis, kim değil baktığınız zaman onu görmek çok zor. Ama mühendisi e, görmek için etrafınızdaki bütün e, teknolojileri, bütün e, insana fayda yaratan gelişmelere bakmanız yeterli. Yani aslında mühendislik etrafınızda gördüğünüz bütün buluşlar, bütün teknolojiler, bütün sanayiler, bütün enerji ve elinizin dokunduğu her şey. Seyrettiğiniz televizyon, açtığınız ışık, kullandığınız bulaşık makinesi, çamaşır makinesi demek. Dolayısıyla yani mühendislik e, mühendislik gerçekten e, insanın, bir kişinin mühendis e, olması durumunda topluma hizmet etmek için e, çok büyük potansiyel bulacağı bir meslek dalı. O anlamda da ben kendi
Yani yaratıcılığını kullanmak için bundan güzeli olamaz. <chuckles>
bundan geniş bir alan olamaz. E, muhakkak tabii ki hepsi ayrı ayrı güzeldir ama çok geniş bir alan.
Evet.
E, dolayısıyla çok kısa bir e, tanımını yapmak gerekirse, bilmiyorum e, akışı bozmayayım ama e, yanlış olur mu tanımını yapmak?
Yok, yok, buyurun. Hı hı.
E, şimdi e, temel bilimler var biliyorsunuz.
Buyurun, buyurun.
Matematik, fizik, kimya, biyoloji. Yani e, bunlar bir mühendislik değil de sadece e, bu anlamda, bu alanlarda e, bilim insanları e, bu konularda çalışıyorlar ve bu alanlarda bir takım buluşlar yapıyorlar, bir e, takım geliştirmeler yapıyorlar. Mühendisler ise bu e, buluşların, bilimsel e, temel bilimlerdeki gelişmeleri insanın hayatında fayda olarak e, teknolojiye ve günlük hayata adapte eden, kullanan e, kişilerdir. Mühendis Arapça bir e, kökeni var.
Evet.
E, mü yapan demek, hendese de hesap demek. Yani hesap yapan demek. Hesap yaparak e, bütün e, etrafımızda gördüğümüz, kullandığımız, bizim kullanmadığımız daha e, teknolojik e, alanlarda kullanılan makinaları bir enerjiyi başka bir şeye çevirmek için, e, bir e, güç kullanarak iş üretmek için ya da bir etki yapmak için makine ekipmanların e, yatak gibi, dişli gibi e, ya da e, tekerlek gibi, zincir gibi bu tür e, makine elemanlarının bir araya gelmesinden oluşan e, şeylere makine diyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla yani baktığınız zaman ha, bir makine mühendisi ne yapar? E, bunların hepsini e, yapar. Bunların hepsiyle ilgilenir.
Hı hı. Evet, artık hangi konuya ilgisi varsa, hangi konuda bilgisi varsa bunların hepsini bir araya getirir.
Evet.
Belki de yepyeni bir şey yapar, insanların bütün hayatını değiştirebilir. Zaten buharlı makineyle sanayi devrimi oluyor ve bütün dünyanın yaşam tarzı değişiyor, değil mi?
Yaşam tarzı değişiyor.
Yani bu bir çok büyük bir değişikliğe sebep oluyor.
Kesinlikle. Çok büyük bir değişiklik.
Bugün de aynı şey geçerli.
Evet.
Hı.
Evet. Yani bin sekiz yüzlerin sonunda ilk buharlı makinelerin bulunmasıyla birlikte insanların hayatı e, statik bir e, dönemden tamamen dinamik bir döneme e, geçti. O gün hayal edilemeyen, o gün olması düşünülemeyen e, bir şey, bir takım şeyler bugün artık e, çok çok yirmi otuz elli sene geride kalmış durumda.
Hı hı.
Yani herkesin bireysel bir arabası olması fikri, toplu taşımayla insanların çok uzak yerlere gidebilmesi, lojistiğin gelişmesi, enerji sektörlerinin gelişmesi, iletişim gelişmesi, bir e, yeniliğin oluşabilmesi e, tamamen bir önceki yeniliğin üstüne inşa edilmesiyle mümkün. Yani yaptığımız her şey bizi bir sonraki çağa, bir sonraki teknolojiye hazırladı ve bunların hepsi de mühendislerin e, yaratıcılıkları sayesinde, kendi gördükleri potansiyelleri kullanmaları sayesinde oldu.
Kesinlikle. Oldu. Peki Süreyya Hanım, eee, çocuk yani bu duruma gelene kadar bir sürü devreden, evreden geçtiniz. Eee, korktunuz mu? Mesela ilk işe başladığınız zaman korktunuz mu? Başarılı olabileceğim mi, olamayacağım mı? Eee, y-, hepimizin içinde korkular vardır. Sizin içinizde de var mıydı?
Olmaz mı?
Veya Almanya'ya giderken mesela.
Ee, tabii, tabii pek çok e, şeyden e, korktum. E, korkmak çok insana özgü bir e, duygu. Bugün de korkularım var, bugün de korktuğum şeyler oluyor. Ama e, belki zaman e, ve yaşadığım tecrübeler benim korkularımla nasıl baş edeceğimi öğrenmeme fırsat verdi. E, korkmak hala e, yani geçerli, hala korktuğumuz şeyler oluyor. Neden korkuyoruz? Bu çocukluktan e, ve hayatın her evresinde geçerli olan bir tanım. Bilmediğimiz şeylerden korkuyoruz. Yeniliklerden korkuyoruz. Yeni bir şey, yeni bir zorluk karşımıza çıktığı zaman ondan korkuyoruz. Çocukken neden korkardım mesela? Çok şu anda e, düşününce bana da çok şeker ve komik geliyor. E, sınıfta öğretmen beni e, kaldırıp e, sesli bir şekilde bir metni okutacak, o günkü konuyu okutacak diye çok korkardım. Eyvah beni e, ya bana okutursa, çünkü çok iyi okuyamadığımı düşünürdüm. Sonradan e, bir takım şeyleri öğrendik tabii. O zamanlar pek tanımı yapılmamıştı ve bilinmiyordu. Meğerse disleksim varmış. Çok iyi okuyamıyormuşum aslında gerçekten ve ben de bunun farkındaydım. E, ve çok korkardım. Neden? Kendimi güvensiz hissederdim. Mahcup olacağımı düşünürdüm. E, sonra yani güven duygusuyla korkunun arasındaki ilişkiyi belki o gün e, bu kadar net çözmemiştim ama e, neden korktuğumu anlayınca e, buna daha iyi hazırlanabilirim belki.
Hı hı.
Derse daha iyi hazırlanırsam e, bu mahcubiyet ortadan kalkar. Öğretmene ve arkadaşlarıma mahcup olmam diye düşünmeye başladım. Bunun öyle üstesinden geldim. Sonra e, işte e, lise yıllarında yine başka çeşit yeni e, karşıma çıkan her şey, yeni tanıştığım insanlar, korkular e, yarattı tabii ki.
Korkular.
E, yeni öğrenilen bütün konular, ailemden uzaklaşıp üniversiteye gitmek, e, yine hakeza e, üniversiteden sonra şirkete başlamak dediğiniz gibi başarılı olabilir miyim?
Hı hı.
Bambaşka bir şehre gittim. E, daha önce e, çok e, uzun zaman ailemden ayrı kalmamıştım. E, orada yaşayabilir miyim? Orada var olabilir miyim? Fakat e, herhalde işin formülü e, korkmamak değil. Korktuğuma rağmen, korkmaya rağmen, yani cesaret belki dersek eğer korkunun karşılığı cesaretse, e, cesaret korkmamak demek değil, korkularımıza rağmen onun üstesine, e, üstüne gitmek ve üstesinden gelmeye çalışmak, çaba göstermek.
Evet.
Çünkü zaman içerisinde öğrendiğimiz en önemli şey şu, e, öğrenebiliyoruz.
Evet.
Yeniliklere uyum sağlayabiliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla da öğrendikçe aynı hani karanlıktan korkarız, ışığı açınca e, o aydınlanır ve korkumuz ortadan kaybolursa bilgi de e, tecrübe de bizim ışığımız oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da e, yenilikler bir süre sonra artık bizim alıştığımız, üstesinden gelebileceğimiz konular haline geliyor. E, evet korkuyoruz ama üzerine gidip onun e, onu yenebileceğimiz, onu öğrenebileceğimiz ve ona uyum sağlayabileceğimizi hiçbir zaman unutmamak lazım. Herhalde ben de bu şekilde üstünden geldim.
Unutmamak.
Üstünden geldim.
Evet, bence çocuklar için harika oldu söyledikleriniz. Yani hâlâ korkularınız var ama h hâlâ eski formülle onların üzerine gidiyorsunuz. Çocukluktan beri değişmeyen bir şey bu. Korkular bizi geriye doğru çekmemeli. Onunla nasıl savaşacağımızı bilmeliyiz.
İleri doğru. Evet.
Eee, bunun yanında korkular bize çok da yararlı. Çünkü bizim bazı şeylerden de korunmamız gerekiyor. O korkular bizi bazen hangisinin yarayıp hangisinin da ayırt etmemiz gerekiyor. Yani bilgiye ihtiyacımız var, değil mi?
Evet.
Bilgi belki de cesaretimiz için en güzel, eee, destekleyici oluyor. Süreyya Hanım harikaydı.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz. Umarım çocuklara mühendislik konusunda yani aydınlatmışsınız, aydınlatabilmişizdir onların, eee, fikirlerini.
Umarım.
Sorulduğunda mühendis olmak istiyorum, dünyayı değiştirmek istiyorum, yepyeni bir enerji kaynağı bulmak istiyorum, çevre tertemiz olsun bu sayede <chuckles> diyecek çocuklar da çıkar.
Evet. Evet.
Evet, bence çok güzel oldu.
A-
Bize zaman ayırdığınız için çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı tekrar çocuklara?
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Bu fırsatı, e, bu fırsatı e, sizin vesilenizle bulduğum için.
Anne babalara.
E, onları e, bir kere daha cesaretlendirmek istiyorum. Mühendislik e, gerçekten yaratıcı bir meslektir ve e, yeni fikirlere, yaratıcı fikirlere her zaman ihtiyacımız var. Onları bu büyük mühendis e, topluluğunda görmek istiyoruz.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay. Ee, Süreyya Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Harika bir sohbetti. Çocukların kafasında umarım mühendislik artık daha netleş-, netleşmiştir. Bizim bütün böyle eski filmlerde mühendislik işte babaların, annelerin zorla yaptırmaya, okutmaya çalıştıkları, oysa çocukların hep kaçtığı, ürkülecek bir meslek, soğuk bir meslek gibi görülüyor. Öyle değil. Ee, çok, e, yaratıcılığınızı ortaya koyabileceğiniz, bilginizle sadece kendinize değil milyonlarca insana yardım edebileceğiniz, onların hayatlarını değiştirebileceğiniz bir meslek. Süreyya Hanım da bunu çok başarıyla yıllardır, e, yapıyor. Bundan sonra evinizdeki, e, beyaz eşyalara bakarken arkalarında yatan teknolojiyi <laughs> düşünün biraz. E, korkularımızı da konuştuk. Herkesin korkusu var. Herkesin korkusuz yok ama onları birbirinden ayırt etmek lazım. Bunun için çocuğunuza zaman ayırmanız gerekiyor. Zaman ayırmak için de, e, zamanınızı iyi planlamanız lazım. Çünkü, e, bizim sabrımız, enerjimiz, emeğimiz bir bardak suya benziyor. Bir bardak su. Siz onu olmayacak şeyler için harcıyorsanız eğer, e, gerçekten harcamanız gerektiği yerde maalesef o kalmıyor ortada. E, bu yüzden o planlamayı iyi yapıp çocuklarınızı dinlemeniz lazım. Çocuklarımıza kulak vermemiz lazım. Onları dinlememiz lazım. Ve onların, e, e, dedikleriyle dediklerini iyi yorumlamamız, onların karakterlerini çok iyi bilmemiz lazım.
Haftaya yine harika bir konuğumuz olacak. E, Enneagram kitaplarının yazarı İsmail e, Acarkan. Kitabı da burada, hemen size göstereyim. İsmail Acarkan. O da bize çocuklarımızın e, kişilikleri hakkında nasıl kısa sürede bilgi sahibi olabileceğimiz ve onlara nasıl davranacağımıza e, e, dair bir yol göstermek için e, kendi incelemelerini bu kitapta toplamış. Haftaya yine bu kitapla e, İsmail Acarkan e, misafirimiz olacak. Ayrıca korkuyla baş etmek isteyen anne babalar için ve çocuklar için çok fazla korku konulu kitap var. Benim size önereceğim şey de o kitaplar. Ee, mesela elimde bir tane var. Diyor ki korktuğum zaman, harika bir kitap. Bu sıfır üç yaş grubu çocuklar için korkuyla baş sadece kendilerinin çekmediğinin farkına varmaları için harika bir kitap. Bu hışırtı. Çocukken çok duyardık. Bilmem siz de hatırlıyor musunuz şu hışırtılar? Orion ve Karanlık. Daha sürü kitap var. Bunların hepsini size tanıtmak isterim. Ee, ama e, en iyisi bunlardan birkaç sayfa okuyarak Karanlıktan Korkmuyorum var. Tali. Nesil Yayınlarından çıkmış. Ee, en iyisi bunları Canavarlar Gece Gelir var. Bunlardan küçük parçalar okumak. Bunları da Instagram sayfasında düşünüyorum. Kendi Instagram hesabımda. Oradan e, bunlara erişebilirsiniz. Çocuğunuza iyi geleceğini bilemezsiniz. Mesela şurada başka bir kitap var. Hemen onu da tanıtayım. Bu da daha büyük yaş grubu çocuklar için. E, herhalde üçüncü sınıftan itibaren ortaokula kadar, ortaokul hatta sona kadar de çok fazla test var. Doldurulması gereken cümleler var. Çocuğunuzun kendini tanıması için, daha iyi korkuların üzerin, korkuların üzerinden gelebilmesi için kendini tanıyarak adım adım e, ilerlemesi için yazılmış bir çalışma kitabı. Bunu da Artık Korkmuyorum adıyla bulabilirsiniz. Bu ve diğerlerine de Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Bugünkü yayınımız burada bitiyor. Beni dinlediğiniz için mühendislik konusunda hem de korkularımız konusunda sizlere yardımcı olabilmişizdir. Hoşça kalın. Bir dahaki program saat on üçte görüşmek üzere. Bye bye.